Anne, annesi de mi yanında sırsırın?
Acaba annesinin haberi var mı?
Evet. Aman. Sırsır beni çok korkutuyor anne.
Neden kızım?
Çünkü sırsır bir karga mı?
Hayır ama bir çeşit kuş.
Ama benim ödümü patlatıyor. Hemen kemerimi çıkartıp nerede olduğunu öğrenmem gerekiyor.
Ama o karanlıkta ve köşeye sıkışmış. Oraya giremeyiz biz.
Neden?
Annelerden izinsiz gecenin bir vakti bir yere, hele de gündüz gece fark etmez, gidilmez de o yüzden.
Böyle gizli mi gitmiş?
Evet. Yaramazlık mı yapmış o sırsır acaba?
Buldum. O çıtalarla kopartıp bir dolu atacağız. Sonra da sırsırı oradan çekmeye çalışacağız. Tamam.
Tamam. Sen